Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'a hamd ederiz. Hamdler, övgüler, üstünlükler, kulluklar, itaatler O'nadır. Ve bize dinimizi O öğretti. Bize peygamber O gönderdi. Peygamberine lütfettiği bilgileri bize O aktardı. İşte peygamberine indirdiği Kur'an ve işte peygamberinin yaşadığı bir hayat ve onun sözleri ve sünneti. Ve onlardan bir tanesi de İmam Buhari'nin sahihinde bulabildiklerimiz ve daha niceleri niceleri. Okuduk. Buhari'nin sahihinden baştan okumaya başladık. Niyetimiz inşallah Buhari'deki, sahihteki bütün hadisleri okumak. Sonra diğerlerini ve diğerlerini. Şimdi güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili ana başlıktayız ve 1053 numaralı hadisi okuyoruz. Allah'ın izniyle. Esma binti Ebi Bekir. Ebu Bekir'in kızı Esma şöyle der. Güneşin tutulduğu gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Ayşe'nin yanına gitmiştim. İkisi kardeş. O sırada ashab-ı kiram namaz kılıyordu. Ayşe'nin de onlarla birlikte namaz kıldığını görünce şaşırmıştım. Demek ki güneş ya da ay tutulmasıyla ilgili namaz kılarken Müslümanlar peygamberimizle birlikte ya da daha sonra Müslümanlar işte imamlarıyla birlikte namaz kılarlarken hanımlar da kadınlar da onlarla birlikte namaz kılabiliyorlar. Ben cemaatin niçin bu vakitte namaz kıldığını Ayşe'ye sorunca eliyle göğe işaret etti. Ve namazın içinde ve Sübhanallah dedi. Yani ben Allah'ı tenzih ederim. O mükemmeldir dedi. Ben olağanüstü bir olay mı var diye tekrar sorunca evet anlamında başını salladı. Ben de kalkıp namaza durdum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar uzun bir süre bekledi ki neredeyse bayılacaktım. Yanı başımda bir kırba dolusu su vardı. Kırbayı açıp serinlemek maksadıyla başıma biraz su döktüm namazda. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirdiğinde cemaate dönüp Allahu Teala'ya hamd ve senada bulunduktan sonra şöyle buyurdu. Daha önce bana hiç gösterilmeyen ne varsa hepsini işte bu bulunduğum yerde gördüm. Hatta cennet ve cehennemi bile. Efendimiz şöyle der. Daha önce bana hiç gösterilmeyen ne varsa hepsini işte şu bulunduğum yerde gördüm. Hatta cennet ve cehennemi bile. Bana sizlerin kabirlerde Mesih Deccal fitnesi gibi, imtihanı gibi veya bu fitneye yakın bir imtihanla karşılaşacağınız vahyedildi.
Siz kabirdeyken yanınıza gelecekler ve beni kastederek, yani Muhammed Aleyhisselam'ı kastederek, şu kimse hakkında, şu zat hakkında bildiğiniz şeyler nelerdir diye soracaklar. Müminler, hadisin ravilerinden Hişam bunu yakin, kesin inanç sahipleri ifadesiyle nakletmiş. Hemen, o Muhammed'dir, Allah'ın Resulüdür. O bize apaçık deliller, beyinat ve hidayet getirdi. Biz ona karşı çıkmadan icabet ettik ve kendisine iman edip ona uyduk diyecekler. Evet. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında kabre giren herkese soru sorulacak. Ve müminler diyecekler ki, o Muhammed'dir, o Allah'ın Resulüdür, o bize apaçık deliller, beyinatlar getirdi. O bize yol gösterdi. Biz ona karşı çıkmadan ona boyun eğdik, icabet ettik, iman ettik ve onun yolundan gittik diyecekler. Bunun üzerine onlara haydi yaptıklarınızın karşılığını hakkıyla almak üzere huzur içinde uyuyun bakalım. Biz sizin ona iman ettiğinizi zaten biliyorduk denecek. Buna karşılık münafıklar hadisin ravilerinden Hişam bunu şüphe eden kimse ifadesiyle de nakletmiş. Yani peygamberden şüphe eden, peygambere inanmayanlar ise şöyle diyecekler kendilerine yöneltilen bu soruya. Ne bilelim biz? Bir takım insanlar bir şeyler söylüyorlardı ve biz de aynısını söyledik işte. Efendimiz bir güneş tutulması namazından sonra bunları söyler. Ve herkes yaşadığı bir hayatı kabirlerinde de ifade ederler. Müslümanlar inanırlar peygamberlerine. Ona inen Kur'an'a inanırlar. Onun sünnetini yaşamaya çalışırlar. Onun sözlerine, hadislerine iman ederler, inanırlar. O sözleri hep gündemde tutarlar. Hayatlarını onun sözlerine, onun yaşantısına uygun yaşamaya çalışırlar. Kur'an onun getirdiği hidayet rehberidir. Kur'anca bir hayat yaşamanın çabası içinde olurlar. Ve kabirlerinde de bu soruya böyle cevap verirler ve kazanırlar. Kur'an'a ve Peygamber Aleyhisselam'a, Kur'an'a ve sünnete ve hadislere inanmayanlar ise, kendilerince bir hayat yaşayanlar ise, kendilerine Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın dışında örnekler, önder şahsiyetler arayan kimseler ise, vallahi böyle bir adam konuşuluyordu ama biz bilmiyorduk derler ve onlar da inkarları sebebiyle cezayı daha kabirde yaşamaya, çekmeye başlarlar.
1054 numaralı hadis. Güneş ve ay tutulması ana başlığında Buhari'nin sahihi Esma binti Ebi Bekir'in şöyle dediği nakledilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tutulduğu zaman köle azat edilmesini emretti. Allahu Ekber. Güneş tutulduğu zaman köle azat edilmesini emrediyor Efendimiz. Sadaka verilmesini emrediyor. Namaz kılınmasını emrediyor. Dua edilmesini emrediyor. Zikredilmesini emrediyor. Ve bir de tekbir getirilmesini emrediyor. 6 tanesini öğrendik. Güneş tutulduğu zaman ya da ay tutulduğu zaman tekbir, Allahu Ekber diyeceğiz. Dua edeceğiz. Zikredeceğiz. Allah'ı gündemde tutacağız. Namaz kılacağız. Sadaka vereceğiz ve köle azat edeceğiz. Özgürlüğe insanları ulaştıracağız. Bunu istiyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe annemizden 1055 numaralı hadis. Bir Yahudi kadın Ayşe'ye bir şey istemeye, dilenmeye geldiğinde ona Allah seni kabir azabından korusun demişti. Ayşe, Resul-i Ekrem'e insanlar kabirlerinde azap görecekler mi diye sordu. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam kabir azabından Allah'a sığındığını söyledi. 1056 numaralı hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili yine Ayşe annemizden bir rivayet. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah vakti bineğine bindi ve yola çıktı. Bu sırada güneş tutulmuştu. Kuşluk vakti olduğunda da geri dönmüştü. Resulullah döndüğünde eşlerinin odalarının bulunduğu yerden geçti ve sonra namaza durdu. Sahabeler de kalkıp onun arkasına durdular. Nebi Aleyhisselam kıyamda uzun bir müddet bekledi. Daha sonra rüküya gitti ve rüküda da epey bekledi. Kıyama durdu. İlk kıyama kadar olmasa da uzun süre bekledi. Kıyamdan sonra rükû, ilk rükû kadar değil ama yine uzun. Rükûdan sonra da kalktı, doğruldu, secdeye kapandı. Secdede uzun süre bekledi. Secdeler bittikten sonra kıyam, kıyamdan sonra rükû, rükûdan sonra tekrar kıyam, kıyamdan sonra tekrar rükû ama hep biraz azaltıyor. Ve rükûdan sonra tekrar ayak ve sonra secde. Namaz bittikten sonra Allahu Teala'nın söylemesini dilediği ne varsa söyledi ve ashab-ı kirama kabir azabından Allah'a sığınmalarını emretti. Evet, kabirde hem Muhammed Aleyhisselam'la ilgili bir soru var ve o sorunun cevabını güzel vermemizi istiyor Efendimiz ve kabir azabından da Allah'a sığınmamızı istiyor.
1057 numaralı hadis Ebu Mesud, Nebi Aleyhisselam, ay ve güneş bir kimsenin ne ölümü ne de hayatı yüzünden tutulurlar. Ancak bunlar Allah'ın birer ayetidir. Eğer ay ve güneşin tutulduğunu görürseniz hemen namaz kılın. Evet, dua edin. İşte kabir azabından Allah'a sığının, dua edin, zikredin, sadaka verin, köle azat edin, namaz kılın. Evet. Ve 1058 numaralı hadis yine güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili değerlendirme ana başlık. Ve Buhari'nin sahihi Muhammed Aleyhisselam zamanında güneş tutulmuştu. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam kalkıp namaza durdu ve ashaba namaz kıldırdı. Nebi Aleyhisselam kıyamda uzun bir kıraattan sonra rükûda uzun kalktı. Tekrar uzun bir kıyam ama önceki kadar değil, Kur'an okudu. Tekrar kıyamdan sonra rükû, önceki kadar değil. Sonra başını kaldırdı, secdeye gitti. Secdesi yine iki secde. Kıyam önceki gibi kıldı. Rükû, tekrar kıyam, tekrar rükû. Namazdan sonra da kalk cemaate şöyle seslendi. Ay ve güneş hiçbir kimsenin ne ölümü ne de doğumu sebebiyle tutulmazlar. Ancak bunlar Allah'ın kullarına gösterdiği birer ayettir. Eğer ay ve güneşin tutulduğunu görürseniz derhal namaz kılın. Namaz kılmaya koşun. Derhal namaz kılmaya koşun der Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Musa 1059 numaralı hadis, güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili ana başlık Buhari'nin sahihi. Güneş tutulmuştu. Bunu gören Nebi Aleyhisselam yerinden dehşet içinde kalktı. Bunun kıyamet olacağından korkuya kapılmış gibiydi. Bu dehşet içinde mescide girdi ve daha önce hiç görmediğim şekilde kıyamı, rükû ve secdesi çok uzun olan bir namaz kıldırdı. Namazın ardından da şöyle buyurdu. Allah'ın göndermiş olduğu bu ayetler, işaretler asla bir kimsenin ölümü ve hayatı yüzünden meydana gelmez. Fakat Allahu Teala bunlar ile kullarına korku salar. Siz bu tür olağan dışı olaylar görürseniz hemen Allah'ı zikretmeye, ona yalvarmaya ve ondan istiğfar etmeye, af dilemeye koşun. Köle azat edin, sadaka verin, namaz kılın, tekbir getirin, Allah'ı zikredin. Ve tekrar bu hadisteki istekleri Peygamberimizin okuyorum. Bu olaylar sebebiyle Allah kullarına korku salar. Siz bu tür olağan dışı olaylar görürseniz hemen Allah'ı zikretmeye koşun.
Ona yalvarın, ondan af dileyin. Estağfurullah, estağfurullah. 1060 numaralı hadis. Muğire bin Şube, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında oğlu İbrahim'in öldüğü gün güneş tutulmuştu. Bunun üzerine insanlar güneş İbrahim öldüğü için tutuldu demeye başladılar. Nebi Aleyhisselam onların bu sözünü duyunca şöyle buyurdu. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Bunlar ne bir kimsenin ölümü ne de bir kimsenin hayatı sebebiyle tutulurlar. Siz güneşin ve ayın tutulduğunu görürseniz açılıncaya kadar Allah'a dua edin ve namaz kılın. Allahu Ekber. Bütün hayatı Allah'a dua, Allah'ı zikretme, Allah'ı yüceltme, Allah'ı büyükleme, namaz, sadaka, fedakarlık ve köle azadı, özgürlük üzerine bina eden bir peygamber, işte bir namazda, güneş tutulmasıyla ilgili bir namazda da bize öğütleri bu. Günlük namazlarımız, günlük oruçlarımız, günlük hayatımız, alışımız, verişimiz, evlenmemiz, gelin olmamız, kavgamız, barışımız ve her şeyimiz Allah adına, Allah rızası için olması gerekir. Bunu öğretti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve işte çok büyük bir olay, güneş tutuldu, ay tutuldu, ne yapacağız? Namaza koşacağız hemen. Hemen namaza koşacağız. Ve Efendimizin namaz kıldığını öğreneceğiz ve nasıl kıldığını. Uzun bir namaz. Önce kıraatı, rükûsu, önce kıyamı uzun, kıraatı uzun. Sonra rükûsu uzun. Aynı rekatta tekrar kıyamı uzun ve rükûsu uzun. Secdeler uzun. İkinci rekat kıyam ve rükû. Yine ikinci rekatta ikinci kıyam ve ikinci rükû. Yine uzun bir şekilde namaz. Ve sonra dua, dua, dua. Allah'ı zikir, istiğfar. Ya Rab bizi bağışla ya Rab. Bizi bağışla, yalvarıp yakarma. Ve Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah'ın büyüklüğünü ilan ve namazdan sonra veya hemen güneş tutulduğunda namaz kılmadan önce bol bol sadaka verme, yani özveride bulunma, cömert olma, bir bahaneyle yine Müslüman kardeşini düşünme, bir bahaneyle yine Allah'ın verdiği nimetler karşılığında şükretme, nankörlük yapmama ve şükretme, bunu göster ve insanları özgürleştir. Bağlardan kurtar insanları. Neye bağlanmışlarsa bağsız bir hayat, sadece Allah'a bağımlı bir hayat. Buna ulaştırmaya çalış. 1061 numaralı hadis. Esma binti Ebi Bekir der ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirdiğinde güneş iyice açılmıştı. Nebi aleyhissalatü vesselam daha sonra cemaate dönüp hitap etmeye başladı. Hutbe öncesinde Allahu Teala'ya layık olduğu şekilde hamd etti ve ardından şimdi asıl konuya gelelim dedi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin biliyorsunuz hutbelerinde, gerek cuma hutbelerinde, bayram hutbelerinde, nikah hutbelerinde ve diğer hitabelerinde çokça sözleri şöyleydi. Elhamdülillahi nahmeduh ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. İşte bundan sonra Allah'a hamd, onu övme, istiğfar etme, af dileme ve bundan sonra ise şu diyor, konu neyse. Bir nikah kıyıyorsa nikahla ilgili sözler söylüyor. Evlenen Müslümanlara hayırlı öğütlerde bulunuyor. Güneş ve ay tutulması namazıysa onunla ilgili bir şeyler söylüyor. Cuma hutbesinde ise o gün gündem neyse, Allah'ın hangi ayetini zikredecekse onu gündeme getiriyor. Ve çünkü hep zikirdir. Fes'av ilâ zikrillah. Cuma zikir, bayram zikir. 1062 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi ana başlık güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili. Ebu Bekre şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında güneş tutuldu ve Nebi aleyhisselam iki rekat namaz kıldı. İki rekat namaz. 1063 numaralı hadis Ebu Bekre'den yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında güneş tutulması oldu. Bunun üzerine Nebi aleyhisselatü vesselam omuzuna attığı ridasını sürüyerek yanımızdan ayrıldı ve mescide girdi. Demek ki mescitte kıldı burada. Orada bulunanlar da onu takip ederek mescide gittiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat namaz kıldırdı ve bir süre sonra güneş açıldı.
Namaz sonrasında şöyle buyurdu. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Bütün rivayetlerde bu var, dikkat ederseniz. İnne şemse vel kamera ayetani min ayatillah. Bunlar hiç kimsenin ölümü dolayısıyla da tutulmazlar. Siz bunların tutulduğunu görürseniz tekrar açılana kadar namaz kılın ve dua edin. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İbrahim adındaki oğlu vefat edince insanlar güneş tutulmasının bu yüzden meydana geldiğini söylemişlerdi. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri duyunca namaz sonunda böyle söylemişti. Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hatice annemizden 6 çocuğu dünyaya geldi. Bunlar Zeynep, Rukiye, Ümmü Külsüm ve Fatıma. 2 tane de erkek, Kasım ve Abdullah. Kasım ve Abdullah daha küçük yaşlardayken vefat ettiler. Zeynep Ebul As'la evlendi. Rukiye ve Ümmü Külsüm Hazreti Osman'la evlendiler. Biri vefat ettikten sonra diğerini aldı Hazreti Osman. Fatıma ise Allah hepsinden razı olsun Ali Efendimizle evlendi. Ve diğer eşlerinden biliyorsunuz yine Hatice annemiz Efendimiz Mekke'deyken vefat etti. Onun vefatına kadar başka bir hanımla evlenmedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Mekke'deydi de zaten. Onun vefatından sonra hemen Sevde annemizle evlendi. Ve sırasıyla Medine'de artık evlilikler devam etti. Ayşe, Hafsa, Safiye, Meymune, Cüveyriye, Ümmü Seleme, Ümmü Habibe, Zeynep binti Cahş ve Zeynep binti Huzeyme. Annelerimizle evlendi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Hepsinin bir arada olduğu zaman sayıları 9 olduğu da oldu. Ve Mariye ve Reyhane isimli iki annemiz daha var. Ve bu Mariye İbrahim'le ilgili olduğundan dolayı onu söylüyorum ve diğerleri hakkında fazla bilgi vermeyeceğim. Mariye, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra Mekkelilerle Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra çevredeki devlet başkanlarına mektuplar gönderdi. Habeşistan, Mısır, Bizans, İran, Gassan emirlerine mektuplar gönderdi. Onların kimileri olumlu cevap verdi. Necaşi Müslüman oldu. Kimileri de olumsuz cevap verdiler.
Mukavkıs Mısır devlet başkanı da gerçi Bizans'a bağlıydı ama bir eyalet valisi gibi aynı zamanda sanki dış işlerinde Bizans'a bağlı, iç işlerde özgür güya. Mukavkıs Efendimiz'i sanki bildi, anladı fakat iman edemedi. Ona bir katır, Düldül isimli bir katır hediye etti. Güzel hediyeler gönderdi ve bu hediyelerden ayrıca iki tane de değerli, önemli Mariye ve İbn Sirin isimli iki tane de cariye hediye gönderdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İbn Sirin'i Hasan bin Sabit'e verdi, onunla evlendirdi. Mariye ile de kendisi evlendirdi. Kendisi evlendi. Ve onunla birlikte bir hayat yaşarken Rabbimiz Teala diğer hanımlardan lütfetmediği bir çocuğu Mariye annemizle lütfetti ve İbrahim isimli bir çocuğu dünyaya geldi. Ama İbrahim de küçük yaşta vefat etti. Ve işte o gün İbrahim'in vefat ettiği gün güneş tutuldu ve Müslümanlar da hemen dediler ki İbrahim'in vefatı, ölümü sebebiyle güneş tutuldu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yanlışı dile getirdi, gündeme getirdi. Ve ölen oğul Muhammed Aleyhisselam'ın oğlu da olsa o hakikati söylemeliydi, doğruyu söylemeliydi ve dedi ki güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Bir kimsenin ölümü ve doğumu sebebiyle tutulmazlar. Bu Allah'ın emridir dedi ve sonra da devam etti. Eğer ay ve güneş tutulduğunu görürseniz namaz kılın ve dua edin. 1064 numaralı hadis ve yine güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili namazla ilgili ana başlık ve Buhari'nin sahihi 1064 numaralı hadis Ayşe annemizden Nebi Aleyhisselam'ın kendilerine güneş tutulması dolayısıyla 4 rekat namaz kıldırdığını ve bu namazda her bir rekatın bir sonraki rekata göre daha uzun olduğunu söylemişti. 1065 numaralı hadis Ayşe annemiz, herhalde Ayşe annemiz iki kıyamı iki rekat olarak değerlendiriyor. 1065 numaralı hadis yine Ayşe annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tutulması dolayısıyla kıldırdığı namazda Kur'an'ı açıktan okumuştu. Kıraat bitince tekbir getirip rükûya vardı. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamde Rabbena lekel hamd dedi. Allah kendisine hamd edenler işitir. Rabbimiz hamd sana mahsustur. Bu kelimeler, bu cümlelerin anlamı bu. Sonra yine kıraata başlayarak 4 rükû ve 4 secde ile 2 rekatlık namazı tamamladı.
Ve 1066 numaralı hadis ve güneş ve ay tutulmalarıyla ilgili ana başlıktaki son hadis Ayşe annemizden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında güneş tutulmuştu. Nebi Aleyhisselam bir müezzin görevlendirerek namaz insanları bir araya getirir. Cemaate namaz kılmaya hazır olun diye bağırmasını emretti. Daha sonra öne geçti ve ikişer rekat halinde toplam 4 rekat namaz kıldırdı. Elhamdülillah yeni bir ana başlık Kitab-ı Sücudil Kur'an. Kur'an'daki secde ayetleriyle ilgili bir ana başlık. İnşallah devam edeceğiz biliyorsunuz. Kur'an'daki bazı ayetleri okuduğumuz zaman hemen secde etmeliyiz. Hatta bu secdeyle ilgili diyor ki şeytan, eyvah bana diyor iblis, eyvah bana diyor. Bana secde emredildi, ben secde etmedim ve kovuldum. Ama Adem oğluna secde emredildi, o secde etti, işte kazandı diyor. Müslümanlar secde etti mi hemen secde ayetinden sonra şeytan çok kederli bir şekilde kendini perişan ediyor. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.